Kral Kaybederse sekizinci bölüm fragmanı, Sedat'ın içindeki çalkantıyı ve kontrolü tamamen kaybetmeye başladığını gösteriyor. Kendi kurallarına göre oynadığı oyunda artık iplerin elinden kaydığını fark ediyor. Ancak fragmandaki sahneler onun hala son bir hamlesi olabileceğini işaret ediyor. Peki, Sedat bu kez aklını mı yoksa duygularını mı dinleyecek? Deniz cephesinde ise işler giderek daha karmaşık bir hal alıyor. Onun Sedat'la kurduğu denge yavaş yavaş bozulurken fragmandaki sözleri kendisinin de artık bir yol ayrımına geldiğini gösteriyor. Deniz'in alacağı karar sadece Sedat'ı değil, tüm dengeleri değiştirebilir. Diğer yanda fragmandaki bir yüzleşme sahnesi dikkat çekiyor. Güç ve kontrol savaşı devam ederken Sedat'ın geçmişiyle yüzleşme vakti geliyor olabilir. Ama bu hesaplaşma onun için bir son mu yoksa yeni bir başlangıç mı olacak? Kral Kaybederse sekizinci bölümde büyük hesaplaşmalar, kırılma noktaları ve geri dönüşü olmayan kararlar izleyiciyi bekliyor. Kim gerçekten kazanacak, kim kaybedecek? Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.